Bugün Burdur, Çavdır, Kozağaçı'ndayız arkadaşlar. Tarımın sesi olarak yine bir çiftçimizle istişare yaparak bölgede tarım anlatacağız. Yanımda Kozağacı Üretici Birliği Başkanımız var. Mikrofonu uzatmadan önce gerçekten insanlar burada güzel bir üretim yapıyor. Demeye konuya girmeden hemen kendisi mikrofonu uzatıyorum ve kendisi artık konuşsun diyorum.
Öncelikle hoş geldiniz köyümüze. Sağ olun. Her zaman çiftçi sesisiniz. Sizi izliyoruz, takip ediyoruz.
Çok teşekkürler.
Çok memnunuz sizden. Biz Kozağaçlıyız. Burası Kozağacı.
Evet.
Burdur'un Çavdır ilçesine bağlı Kozağacı köyü. Burası Denizli'ye, Antalya'ya 100 kilometre uzaklıkta. Biz tam merkezdeyiz. Seracılık bizim köyümüze yaklaşık 2011'lerde falan geldi. 2011'den bu tarafa 3 dönümde 5 dönümde başladık. Şu an 800 dönüm kapalı seramız. Bir o kadar da açık arazide üretim yapıyoruz. Açık sebze olarak.
Evet.
Girdi maliyetlerden dolayı kendiniz zaten biliyorsunuz. Olayın içindesiniz.
Çok iyi biliyorum. Evet.
Şeyimiz çok yüksek. Girdimiz yüksek. Tohumdur, gübredir, ilaçtır, fidedir. Bunlar yüksek. İşte arz talep
Yani ürettiğimiz ürünün yanında ezik kalıyor.
maalesef ezik kalıyoruz. İşte arz talep meselesinden dolayı fiyatlar da bildiğiniz gibi domates 10 lira.
Evet, düşük.
Biz 2 yıldır bir dernek kurduk burada. Kendimiz piyasa kuruyoruz. Piyasaya giriyoruz.
Evet, o konuyu da söyleyeceğim. Bak gerçekten sizi tebrik ediyorum. Böyle bir başarı yapmışsınız. Hani toplanmışsınız, bir dernek kurmuşsunuz. Kendi sesiniz olarak, üretici olarak, çiftçi olarak, komisyoncu ve tüccarla bir araya gelip o günün şartları neyse ona göre değerlendirme yapıyorsunuz.
Evet. Evet.
Mesela güzel bir örnek. Bak burada tebrik ediyorum ben sizi.
Şimdi biz haftanın 3 günü piyasa kuruyoruz burada. Şu anda piyasamız 10 lira domates olarak.
Evet.
Hani ne zor şartlarda piyasa kuruyoruz. Çiftçiden aldığımız tepki başka, oradan aldığımız tepki başka. Hani bu işi artık devlet bir çare çözüm bulmalı. Biz çok kaliteli ürün üretmeye çalışıyoruz. Elimizden gelen en güzel şeyi yapmaya çalışıyoruz. Fakat hani daha bir yol kat edemedik.
Evet.
Sesimizi duyurmak için hani gidiyoruz bazen büyüklerimize, devlet büyüklerine yardım istiyoruz, yardım istiyoruz.
İstişare yapıyorsunuz, konuşun.
Onlar da eline gelen yapmaya çalışıyor ama şu anda da hani bölgemizde su sıkıntısı, su sorunu had safhada. Hatta köy muhtarlığımızda sondaj araştırması yapıyor şu anda. Hani bu yıl seracılık çok kötü bir durumda. Ne yapacağını biz de bilmiyoruz.
Şöyle diyelim, maliyetler belli.
Evet.
Köyümüzde su da azaldı diyorsun.
Çok azaldı hem de.
Biraz önce bir şey demiştin. Biz bu köy bundan işte seracılık başlamadan önce köy boşalmaya başlamış demiştin.
Köyün nüfusu önceden 2000 lira. 2000'di burası.
Evet.
2000-2200 civarındaydı. Hatta burası kasabaydı.
Evet.
Nüfustan dolayı kasaba gitti. Büyükşehir yasasından dolayı. Biz köy olduk. Nüfusumuz bizim 1000'e 1200'e düştü.
Evet.
Şu anda seracılıktan dolayı nüfusumuz 2000 üzerine çıktı.
Hani seracılık başladı, gençler tekrar geri geldi diyorsun.
Evet, gençler tekrar geldi.
Üretime başladı.
Herkes geldi.
Köy nüfusu biraz daha çoğaldı.
Benim yaşıtlarım gitmiş, çocuğu olmuş, büyümüş, ben tanımıyorum, geri geldi.
Evet.
Köyde şu anda üretim yapıyorlar. Bu çok güzel bir şey.
Çok güzel.
Çok güzel bir şey.
Ve köyü kalkınma yani böyle ekonomi katma köy olarak çok güzel bir şey.
Zaten bizim burası daha önce Aydın'a, pamuk işçiliğine, Söke'ye giden bir köydü.
Evet. Hı hı.
Hani iş gidiyorduk, bir sağa sola gidiyorduk ama şimdi kendi işimizdeyiz, kendi gücümüzdeyiz.
<laughs> Bir söz vardı. Türkiye'nin neresine gidersen bir tane koza ağacıyla karşılaşırsın.
Ay'a çıksan bizim topanımız orada. Aydın topanı, Kozağaç topanı vardır.
<laughs> Aynen öyle bir şey. Gerçekten geldik gördük, koza ağacını gördük. Koza ağacı zaten bizim Bölgesi olarak da yeni yeni kendini kanıtlamaya başlamış bir bölge olarak görülüyor.
Evet.
Nasıl tefenni varsa, nasıl gözlü görüşleri varsa, nasıl elmalı varsa, söğüt varsa artık şöyle diyorum hani son 3 yılda çok hızlı atak yapmaya başladı.
Evet. Bir de Şaban Bey, bizim hani bulunduğumuz konum rakım olarak biz daha diğer bölgelerden biz hani bir Tefenni'ye göre, Gölhisar'a göre üretime bir ay erken başlıyoruz, bir ay da geç bitiriyoruz.
İdeal.
Bizim sezonumuz 2 ay uzun.
Hayır, anladım. Erken başladı, geç, soğuma erken başlıyor.
Evet.
Anladım.
Bizim sezonumuz 2 ay uzun. Bizim raf ömrümüz, kalitemiz hakikaten tartışılmaz yani.
Evet.
İstanbul'a gidiyor. Bizim malımız halde belki 5 gün bile kalsa, 10 gün kalsa orada halde malımız bozulmuyor. Orada hiç sıkıntımız yok.
Dün akşam da sizle beraberdim. Hatta demiştiniz ki köyümüzde bir tane kabakçı var demiştin.
Evet. Evet, tek kabakçımız var.
Evet, yavaş yavaş onlar da artık hani çeşitlere yönlendiğini söylemiştiniz.
Zaten biz hani planlı ekimden yöne sürekli isyan ediyoruz. Planlı ekim olsun diye. Domates ekene yarısını kabak ekin, fidesini biz size bulalım. Biber ekin, patlıcan biber ekin fidesini biz temin edelim diyoruz.
Veya patlıcan, biber ekin. Çok güzel bir düşünce.
İl Tarım Müdürümüz de bu konuda hakikaten bize çok destek veriyor. Hani bu konuda bir şeyler yapmaya çalışıyoruz yani.
Neden güzel dedim? Buraya gelen tüccar da cazip olarak şimdi istediğini bulmak durumunda kalıyor.
Şimdi
Onu bulduğu zaman kamyon doldurup gidecek.
zaten konu şu. Tabii ki bizim ülkemizin malı her tarafımız değerli, her çiftçimiz değerli ama bize Elmalı buradan 60 kilometre.
Evet.
Elmalı'da her türlü çeşitli bir tüccar bulabiliyor.
Tabii ki.
Doğal olarak da tüccar oraya kayıyor, oraya gidiyor. Hani biz biraz da öndeyiz. Biz de her çeşidi olsa biz biraz da tüccarı söz sahibi olur, tüccarı kendimizi çekeriz yani.
Biraz daha söz sahibi olabilir. Çok güzel bir düşünce. Ben sizi takdir ediyorum.
Sağ olun.
Önümüzdeki süreçlerde daha başarılı olacağınıza inanıyorum.
İnşallah, inşallah, inşallah.
İnşallah Allah yolunuzu açık diyorsun. Kozağacı gerçekten yani güzel bir yer, beğendim. Halkı da güzel, sevecen.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Bugün tanıştık, gördük insanlarla.
Evet.
Diyeceğim bir şey yok. Kalite üretime devam diyorum.
Çok sağ olun. Allah sizden razı olsun. Bizim sesimizsiniz her zaman. Hani Şaban Dede bizim için tartışılmaz. Bu sektörü tartışılmaz.
Şöyle söyleyeyim. Sizler varsanız Şaban'da da varsa da. Siz olmazsa benim Şaban'da olma gibi bir şeyim yok zaten.
Sağ olun. Hep birlikte olalım.
Hah, aynen.
Bu sektörü ileri götürelim.
Birbirimizi tamamlayalım diyoruz.
Tamamlayalım İnşallah.
Evet, çiftçinin sesi olarak yine yollardayız. Gölhisar Üretici Birliği Başkanımız, Kozağacı Üretici Birliği Başkanımız Şahin Akyürek kardeşimiz.
Kozağaç. Şerif Akyürek.
Şefak <laughs> pardon.
<laughs> Bugünkü heyecanım evet.
Aynen. Güzel konuşma yaptı. Diyeceğimiz şu. Üretim her kesiminde çiftçinin yanındayız.